Bayrak bizim kanımızdır. Ordu bizim şanımızdır. Vatan bizim canımızdır. Atatürk'ün torunuyum. Karlı dağları aşarak, vatan deyip bağırışarak, düşmanıyla çarpışarak, tut elimden ya Muhammed. Üstümüzde uçak sesi, kesildi düşmanın sesi. Veriyorlar son nefesi, tut elimden ya Muhammed. Ayaklarım dolaşmadan, cesetim yere düşmeden, düşman bana ulaşmadan, tut elimden ya Muhammed. Bir gün burada yaz gelecek, düşman bana az gelecek, bu yük bana vız gelecek, tut elimden ya Muhammed. Ağlama anne, geleceğim, muradıma ereceğim, vatanımı göreceğim, tut elimden ya Muhammed.